Uzun bir aradan sonra herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doğal antibiyotik niyetine tüketebileceğiniz sarımsak turşusunun tarifini veriyorum. Arkadaşlar ben tarifte 500 gram kadar sarımsak kullandım. Bu sarımsağı bir gece önceden suya ıslatmanız gerekiyor. Eğer vaktiniz yoksa bir saat önceden de ıslatabilirsiniz. Ben bir saat öncesinde ıslatmıştım. Bu işlemi yapmamızdaki amaç sarımsakların daha kolay bir şekilde soyulmasını sağlamaktır. Gördüğünüz gibi kabuklar çok kolay bir şekilde soyuluyor. Bu şekilde bütün sarımsaklarımızı kabuklarından temizliyoruz. Arkadaşlar bu tarifi sizler de evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz. Ve yaz kış doğal antibiyotik niyetine tüketebilirsiniz. Bütün sarımsakları kabuklarından temizledikten sonra benim sarımsaklarımın dişleri gözüme büyük gözüktüğü için ikiye bölüyorum. Eğer sizin kullandığınız sarımsakların dişleri normal boyuttaysa ya da küçük boyutlardaysa o şekilde kullanabilirsiniz. Benimki gibi büyükse 2'ye ya da 3'e küçük parçalara ayırarak kullanabilirsiniz. 2 tane 400 milimlik küçük cam şişeler kullanıyorum. Öncesinde cam şişelerimi yıkayıp kurulamıştım. Sarımsaklarımın hepsini şişelere yerleştiriyorum. Sarımsaklarım şişelerin yarısına geldiği zaman arkadaşlar ben acı tombik biberlerden kullanıyorum. Eğer acı sevmiyorsanız tabii ki de biber kullanmayabilirsiniz. Kalan sarımsaklarımı güzelce şişelerime paylıyorum. Şişelerimin her birine bir yemek kaşığı kadar kaya tuzu koyuyorum. Sofralık tuz ya da billir tuz kullanırsanız arkadaşlar turşularınızın her zaman daha çabuk bozulmasına, içerisindeki ürünlerin daha çabuk yumuşamasına sebep olur. O yüzden turşu yaparken her zaman kaya tuzu kullanmanızı öneririm. Her bir şişeme yarım çay bardağı elma sirkesi kullanıyorum. Siz isterseniz elma sirkesi, üzüm sirkesi, alıç sirkesi bile kullanabilirsiniz. Sarımsakların üzerini geçene kadar önceden kaynatıp soğuttuğum sudan koyuyorum.
Hiç kullanılmamış kavanoz kapaklarıyla ağızlarını sıkıca kapatıyorum. Ve arkadaşlar turşularımızı birkaç kez ters düz ettikten sonra artık hazırlar. Güneş görmeyen bir yerde turşularımızı 10-15 gün muhafaza ettikten sonra yemeğe hazır hale geleceklerdir. Deneyen herkese şimdiden afiyet ve şifa olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip altına yorum yapıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.